Esad ailesinin tarihindeki ikinci dönem, Beşar Esad'ın iktidara gelişi ve Suriye'nin bu yeni liderle yaşadığı dönüşüm. Bu, bir liderin halka umut veren başlangıcından, hayal kırıklıkları ve krizlerle dolu bir hikayeye evrilişidir. 2000 yılı, Esad ailesi için bir dönüm noktasıydı. Hafız Esad'ın ani ölümüyle birlikte, gözler ailenin yeni liderine çevrildi. Beşar Esad, o günlerde adını çok fazla duymadığımız bir isimdi. Babasının yerine geçmesi beklenen kişi, büyük ağabeyi Basil Esad'dı. Ancak 1994'teki trajik bir trafik kazasında Basil'in hayatını kaybetmesi, ailedeki tüm dengeleri değiştirdi. Beşar Esad, beklenmeyen lider. Beşar Esad, liderlik için yetiştirilmiş bir figür değildi. Londra'da göz doktorluğu eğitimi almış, sessiz, akademik bir kişilik olarak biliniyordu. Ancak ailede liderlik mirası ona kaldığında, Beşar hızla bu yeni role hazırlanmak zorunda kaldı. 2000 yılında babasının ölümünden sonra Beşar Esad, henüz 34 yaşındayken Suriye'nin başkanı oldu. Onun gençliği, modern ve eğitimli duruşu halkta bir umut dalgası yarattı. Halk, Beşar'ın babasından farklı bir yönetim anlayışı getireceğine, reformlar yapacağına ve Suriye'yi daha özgür bir ülke haline getireceğine inanıyordu. Bu umutların temelinde, Beşar'ın ilk yıllarında attığı bazı adımlar da vardı. Ekonomik reformlar başlatıldı. Özel sektöre daha fazla alan tanındı ve serbest piyasa politikaları kısmen uygulandı. Siyasi mahkumların bir kısmı serbest bırakıldı ve ifade özgürlüğü üzerindeki kısıtlamalar hafifletildi. Eğitim ve teknolojik altyapı konularında ilerleme sağlanacağı vaat edildi. Bu dönemde Suriye'de Şam Baharı adı verilen kısa bir özgürleşme dönemi yaşandı. Halk, geleceğe umutla bakıyordu. Ancak bu bahar çok uzun sürmeyecekti. Reformlardan geri adım, otoriter düzenin dönüşü. Beşar Esad, bir süre sonra reformları yavaşlatmaya, hatta geri çekmeye başladı. Çünkü rejimin içindeki eski kadrolar, özellikle güvenlik ve ordu kanadındaki güçlü isimler, bu reformların kendi güçlerini tehdit ettiğini düşünüyorlardı. Baas Partisi'nin köklü yapısı ve ordu içindeki güçlü gruplar, Beşar Esad'ın babasından miras kalan otoriter düzeni koruması gerektiğini savunuyordu. Reformlar, bu statükoya tehdit olarak görülüyordu. Bu nedenle, muhalefet üzerindeki baskılar yeniden artırıldı. Medya üzerindeki sansür uygulamaları geri getirildi. Siyasi tutuklamalar yeniden başladı. Şam Baharı kısa sürede sona erdi ve yerini eski düzenin daha sert bir şekilde geri dönüşüne bıraktı. Beşar Esad, babasının otoriter yönetim tarzını sürdürmeye karar verdi. Ancak bir farkla, Beşar'ın liderliği, babasınınki kadar sağlam temellere dayanmıyordu, rejimin içindeki güç dengeleri. Beşar Esad'ın yönetiminde en dikkat çeken unsurlardan biri, ailesi ve çevresindeki isimlerin iktidardaki etkisiydi. Maher Esad, Beşar'ın kardeşi ve ordu içindeki en güçlü figürlerden biriydi.
Sertliği ve acımasızlığıyla tanınan Maher, rejimin güvenlik politikalarının arkasındaki isimdi. Rami Mahluf, Beşar'ın kuzeni ve Suriye'nin en zengin iş adamlarından biriydi. Mahluf ailesi, ekonomik alanda rejimin en büyük destekçilerinden biri oldu. Bu aile içi yapı, Beşar'ın yönetiminde karar alma süreçlerini belirledi. Ancak bu sistem, aynı zamanda Suriye'nin geleceği için büyük bir risk taşıyordu. Çünkü bu tür bir nepotizm, halk arasında rejime olan güvensizliği artırıyordu. Sonuç, halkın umudundan hayal kırıklığına. Beşar Esad'ın ilk yılları, halk için bir umut ışığı olarak başlamıştı. Ancak kısa süre içinde, bu umut yerini hayal kırıklığına bıraktı. Esad rejimi, reform vaatlerinden uzaklaşıp otoriter yönetimi daha da sertleştirerek halkı baskı altında tutmaya devam etti. Bu süreçte, halkın bir kısmı sessizce bu yeni düzeni kabul ederken, diğer bir kısmı derin bir öfke biriktirmeye başladı. Bu öfke, yıllar sonra patlayacak bir krizin temellerini oluşturuyordu. Ve 2011 yılı geldiğinde, Suriye halkı artık susmayacaktı. İlk başlarda bir umut ışığı olarak görülen Beşar Esad, kısa sürede halkın hayal kırıklığına uğradığı bir lider haline geldi. Ve bu hayal kırıklığı, 2011 yılında Suriye'de büyük bir isyana dönüştü. Arap Baharı'nın rüzgarı ve Suriye. 2011 yılı, Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da büyük değişimlerin yaşandığı bir yıl oldu. Tunus'ta başlayan ve kısa sürede tüm bölgeye yayılan Arap Baharı, halkların özgürlük, demokrasi ve insan hakları taleplerini haykırdığı bir dönemdi. Mısır, Libya ve Yemen'de diktatörler devrilmiş, halk hareketleri güç kazanmıştı. Bu rüzgar, sonunda Suriye'ye de ulaştı. Ülkenin dört bir yanında insanlar sokaklara çıktı. Talepler açık ve netti. Daha fazla özgürlük, rejimin yolsuzluklarının sona ermesi, demokrasinin inşası. Başlangıçta bu protestolar barışçıl bir şekilde ilerledi. Halk, yıllardır bastırılmış olan sesini nihayet duyurmak istiyordu. Ancak Beşar Esad rejimi, bu sesleri dinlemek yerine susturmayı seçti. Protestolardan çatışmalara, Suriye İç Savaşı'nın tohumları. Esad rejimi, protestoları şiddetle bastırmaya başladı. Güvenlik güçleri, sokaklardaki halkın üzerine ateş açtı. Barışçıl gösteriler kısa sürede silahlı çatışmalara dönüştü. Esad karşıtı gruplar silahlanarak rejime karşı direniş başlattı. Rejim, muhalifleri bastırmak için orduyu devreye soktu. Bu çatışmalar, Suriye'yi hızla bir iç savaşa sürükledi. Ve bu savaş, yalnızca rejim ile muhalefet arasında değil, aynı zamanda ülke içinde farklı etnik ve mezhepsel grupların da çatışmasına yol açtı, uluslararası müdahaleler ve bölgesel çatışma. Suriye İç Savaşı, kısa sürede uluslararası bir mesele haline geldi. Birçok ülke ve güç, bu savaşta taraf tuttu. Rusya ve İran, Beşar Esad rejimini destekledi. İran'dan gelen askeri güçler ve Rusya'nın hava operasyonları, Esad'ın iktidarda kalmasında belirleyici oldu.
ABD ve Batılı ülkeler, muhalefeti destekledi ancak sahada etkili bir strateji geliştiremedi. Türkiye ve Körfez ülkeleri, Suriye'nin geleceğinde söz sahibi olabilmek için muhalif gruplara destek verdi. Bu dış müdahaleler, Suriye'deki çatışmaları daha da karmaşık hale getirdi. Ülke, bölgesel ve küresel güçlerin çıkar çatışmalarının sahnesine dönüştü, insani kriz ve yıkım. Suriye İç Savaşı'nın en acı tarafı, halkın ödediği ağır bedel oldu. Milyonlarca insan yerinden edildi, yüz binlerce kişi hayatını kaybetti. Şehirler harabeye döndü, tarihi ve kültürel miras yok edildi. Milyonlarca Suriyeli, komşu ülkelere ve Avrupa'ya sığınmak zorunda kaldı. Halkın çektiği bu acılar, dünyanın gözleri önünde yaşandı. Ancak uluslararası toplum, bu krize çözüm bulmakta yetersiz kaldı. Sonuç, rejimin çöküşü, halkın tükenişi. Beşar Esad, Rusya ve İran'ın desteği sayesinde iktidarda kalmayı bir süre daha başardı. Ancak bu, Suriye'nin büyük bir bedel ödemesine neden oldu. Muhaliflerin Yıldırım Operasyonu ile psikolojik olarak çökmüş olan rejim resmen de silahlarını bırakarak dağıldı ve Beşar Esad'ın halkını geçici sığınmacı statüsüne soktuğu gibi kendisinin de Rusya'da aynı statü ile kaçması ile son buldu.